Ek Gıda Tarifleri bölüm üçe hoş geldiniz. Bu seride altı ila dokuz ay arası bebekler için çeşit çeşit tarif paylaşıyorum. Bu bölümün konusu ise yumurtalı tarifler. Yumurtalı tarifler deyince tabii ki insanın aklına her zaman kahvaltı geliyor. Benim de tariflerim daha çok kahvaltıya yönelik. Günde bir yumurta sarısı sunma ve yedirme hedefim olduğu için de benim için günün en önemli öğünlerinden biri. Yumurtalı tarifleri genelde iki ana formda hazırlıyorum: Pankek ve kahvaltı pudingi. Burada yaptığım bütün tarifleri açıklamaya yazıyorum. İlk dört tarifte farklı farklı pankek çeşitleri göreceksiniz. Bu tariflerin en sevdiğim özelliği hiç un kullanmadan sadece meyvelerin gücüyle hazırlamış olmam. Unsuz pankekler benim için de yeni bir yaklaşım ama bir kere alıştıktan sonra insan gerçekten bırakamıyor. Çünkü unun ağırlığı olmadan vitamini bol bol pankekler hazırlama şansı sunuyor. Gelelim ikinci çeşide. Ben bunlara kahvaltı pudingi diyorum. Yumurta sarısını biraz suyla beraber hiç yağ eklemeden çırparak pişiriyoruz. Biraz zeytinyağı eklemesiyle bu şekilde sade sade de sunabileceğiniz gibi vitamin ve mineralini katlamak için benim yaptığım gibi içine ek destekler ilave edebilirsiniz. Muz, badem unu ve badem özü gerçekten çok yakışıyor. Yumurta sarısını suyla beraber pişirdikten sonra aslına bakarsanız geri kalan yapboz gibi. Evde olan her türlü meyveyle beraber kendi kahvaltı pudinginizi hazırlayabilirsiniz. Yine birebir aynı mantığı tabii ki klasik haşlanmış yumurtayla beraber de deneyebilirsiniz. Bu birleşimler ilk birkaç ayda gelişimi desteklemek amaçlı gerçekten çok kurtarıcı ama gelişim ve motor beceriler kuvvetlendikçe ayrı ayrı sunmaya da başlayabilirsiniz. Umarım biraz olsun fikir vermişimdir. Bölüm dörtte yoğurtlu tariflerde görüşmek üzere.